Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii özellikle iş dünyasında, siz tabii onu iş dünyasının başarılarıyla tanıyorsunuz ama biz bugün çok farklı bir yönünü konuşacağız. Özellikle eğitime verdiği büyük katkılarla dikkatleri üzerine çeken bir isim, sektörümüzün yakından tanıdığı bir isim Sayın Başak Halaç hanımefendi yayın konuğumuz olacak. Pek çok okulun yapılması ve Milli Eğitim Bakanlığı'na verilmesiyle ilgili çok değerli katkıları var. Eğitime verdiği katkıları konuşacağız bugün Başak Hanım'la. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin. Nasılsın bu arada?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizleri gördük. Daha da iyi olduk. Bugün tabii çok da mutluyuz.
Evet, güzel bir gün.
Çünkü Kuyumcukent çok önemli bir anaokulu kazandı. Çok değerliydi burada çalışan kadınlar için. Ee, siz neler hissettiniz bugün açılışta?
Ee, Benim için ekstra önemli bir durum bu. Çünkü sadece Kuyumcukent'e değil, bence aslında böyle bir proje ciddi anlamda örnek olacak bir proje. Bir sürü e, bayan çalışan arkadaşlarımız, e, mesai arkadaşlarımız var. Çocukları nereye bırakacağını bilmiyorlar, ailelerine bırakıyorlar, işlerini bırakmak zorunda kalıyorlar. Çalışsalar akılları çocuklarında. Benim de üç tane çocuğum var, o yüzden onları çok iyi anlıyorum. Bu bu anlamda gerçekten çok faydalı ve geç kalmış bir proje. Ciddi anlamda örnek olması gereken bir proje. Zaten sen de gördün, o kadar güzel ki. Çocuklar burada, arada gidip görebiliyorlar. Neyse, akılları kalmıyor, işlerinde daha verimli oluyorlar, sektöre daha faydalı oluyorlar. Ben çok mutluyum. Sen de gördün zaten.
Minikler de oldukça mutlu.
<laughs> Minikler çok tatlılardı, <laughs> çok tatlılardı.
Çok güzel bir e, proje. Teşekkür ediyoruz biz de hem e, sektörümüz adına.
Ayaklarına sağlık, ayaklarına sağlık.
E, özellikle tabii sizin bu ilk değil, tek de değil. Pek çok proje var. E, tabii sizden dinlemek isteriz. E, çok önemli adımlar atıyorsunuz. Tabii e, sebebi sorulur mu bilmiyorum ama e, sebebi nedir?
Ya aslında bu e, bir sebep değil, bu nasip meselesi bence. Bu paraya sahip olan, bu güce sahip olan çok insan var. Parayı harcayabilmenin de ben bir nasip olduğuna inanıyorum. Yani herkes harcayamaz, yapamaz. Bize nasip oldu bu. Gerçekten biz bunu bu anlamda şanslı görüyorum kendimi. E, engellilerle bak başladık ilk. Onun da şöyle ufak bir hikayesi var. Benim çocukluk arkadaşımın engelli bir oğlu vardı, çok tatlı. E, ilk engellilerle haşır neşir olmamız, karşılaşmamız o çocukla oldu. Ufak ufak başladık. Önce odalar, piknikler, sonra okullara dönüştü. Sonra çok daha büyük okullara dönüştü. Sonra çifter çifter okullara dönüştü. Projeler büyüdükçe büyüdü. Gerçekten aktı.
Bu yüzden ben çok e, bereketli bir proje olduğunu düşünüyorum. Tekrar söylüyorum, bu gerçekten bir nasip meselesi. Herkese nasip olmaz. Biz şanslı e, kullardanız diyeyim. <laughs>
Ben on altı diye biliyorum.
on altı var, evet. Benim ailemle beraber sayı daha da fazlalaşıyor aslında. Devam eden projelerimiz de var daha. Sayıları çok söyleyip de nazar mı değdirmek <laughs> istemiyorum aslında, bilmiyorum. Bayağı projemiz var Allah'a çok şükür.
Tabii aslında bizim de gündeme getirme sebebimiz biraz aslında örnek olsun diye.
Örnek olsun zaten. Aynen olay o. Ee, gerçekten bir kişiye bile örnek olsak, o bir kişinin yaptığı okulla binlerce aile, binlerce insan e, nasiplenecek. O yüzden mutluyuz. <laughs>
Hı hı. Özellikle hayatlara dokunduğunuzu net şekilde görebiliyoruz. Ee, özellikle bir piknik etkinliğinde de birlikteydik.
Evet, evet, evet.
Ee, piknik etkinliğinde çocukların yanı sıra ailelere de çok büyük önem verdiniz.
Ben o pikniği zaten açıkçası e, çocuklar için görmüyorum. Çocuklar zaten engelli çocuklarımız. Hani bahçede de aynı şeyi hazı alabiliyorlar okul bahçelerinde. Fakat e, asıl kahramanlar var ki öğretmenler ve aileleri. Yani yedi yirmi dört bayram, seyran yok, izin yok. Her dakika o çocuklarlalar. Gerçekten sınavlarının büyük olduğunu düşünüyorum. Onlara bir gün en azından nefes aldırabildiysek ne mutlu bize. Ee, aslında hedef kitle orada çocuklar değil, aileleri ve öğretmenlerimiz. <laughs> Çok eğleniyorlar, gerçekten çok eğleniyorlar.
Onlar da bayağı eğlendiler zaten.
Yarışmalarla, hediyelerle, yemeklerle, her şeyle. Yani bir festival, ben de çok eğleniyorum bu arada. Yani sen eğlenmedin mi o gün orada? Çok eğlendik yani.
Tabii çok <laughs> çok güzeldi.
<laughs> Evet, çok renkli gerçekten.
Çok renkli. Ee, öğretmenlerimiz de eğlendi. Onlar da yarıştılar. Çok renkli görüntüler ortaya çıktı.
Aynen.
Bundan sonra devam edecek anladığım kadarıyla bu tür projeler herhalde var mı?
Tabii ki zaten ya bazı şeyler gerçekten bağımlılık yapıyor derler ya.
Neler var?
Bu hayır işi de öyle. Yani bunun tadını alan, hazını alan Özcan'ı biliyorsunuz zaten. İnanılmaz bu konuda hassas ve özverili sağ olsun. Allah razı olsun ondan da gerçekten. Ee, devam edecek tabii ki. Yani gücümüz oldukça, biz burada oldukça en azından kendi evimizin önünü biz temizleyeceğiz, <laughs> yapacağız.
Efendim ben Türkiye adına size çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü çok önemli gerçekten.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
O, hayatlara dokunduğunuzu gördük. Ailelere dokunduğunuzu gördük. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkürler. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.